Selamlar sevgili dostum. Biliyorum insanlar seni anlamıyor. Herkes sana seni yargılıyor. Sana farklı şekilde davranıyor. Sorun kesinlikle sende değil, onlarda. Çünkü sen ne yaparsan yap her halinde değerlisin. Değilsin. Bugün bunu anlatacağız. İlk başta değineceğimiz konu şu. Her haline değerli değilsin. Çünkü insanlar tamamen yaptıklarıyla değerlenen varlıklardır. Herkese eşit olarak sevemezsiniz. Herkese sadece var olduğu için sevemezsiniz. Herkese her haliyle değer veremezsiniz. Ki en merhametli, en sevgi dolu olarak kabul edilen Allah bile herkese eşit derecede sevmiyor değil mi? Kimilerini cennete atıyor, kimilerini cehenneme. Onları Allah da yaptıklarıyla değerlendiriyor. Yani karşılıksız olan hiçbir şey yoktur dünyada. Allah için bile geçerli. Yani Allah bile eğer onun dediklerini yapıyorsanız, onun değer verdiği şeylere değer verip o şeyle şekilde yaşıyorsanız sizi cennete atıyor. Bu anneniz, babanız, arkadaşlarınız her şey için geçerli. Yani e, siz ya onların mesela X kişinin sizi sevmesi olayını, size değer vermesi olayını şey yapalım. Onun değer verdiği bir erdem var. Diyelim ki e, işte X erdemi, işte merhametli olma erdemi, rahmetli olma erdemi. Çocuk da bu erdeme değer veriyor. Sende de bu erdem var işte rahmet, merhametli olma erdemi. Sen bu erdeme sahip olduğun sürece o çocuk seni sevecek. Yani e, sizin sahip olduğunuz özellikler neticesinde sizi sevmeye gelir ya da gider. Yani burada her halinde değerli değilsin. Sahip olduğun erdemler neticesinde değerli olacaksın. Şimdi ikinci konumuz olan değerli olmak ne demek konusuna geçeceğiz. Şimdi burada öncelikle normal şu anki toplumda ne kabul ediliyor? Ulan terledim ya sıcaktan. Ee, işte altında araba varsa, işte evin araban varsa, cebinde para varsa, şu kadar takipçin varsa, statün şöyleyse, yanında kızlar varsa falan değerlisin. Değerli algımız bu. Öncelikle bunun yanlışından e, bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar bir kere zaten geçici şeyler. Olup bitecek şeyler. Bunlar, bunlar sizin değerinizi belirleyemez. İkincisi bunlar bizim e, tamamen üzerinde kontrol sahibi olabildiğimiz şeyler değil. Bunlar dış dünyada olan şeyler. Ben ne bileyim işte arabaya sahip olmadan ölebilirim. Cebimde çok para olmadan, statüm yüksek olmadan ölebilirim. Yani burada sizin bakış açınızı böyle çevirmeniz gereken şey, ha değerli olan nedir? Burada değerli olanın en mantıklı olanı şu olduğunu düşünüyorum. İşte Allah'a iyi bir kul olmak, bilgece yaşamak. Bunların hepsini aynı anlamda alıyorum ben. Çünkü Allah'a iyi bir kul olmayan hayat bilgece değildir bana göre. Neyse. Burada asıl değerli olanın bu olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Asıl değerli olan Allah'a iyi bir kul olmak, bilgece yaşamak. Çünkü işte bu şekilde yaşarsam beni cennetime atacak. Ya da e, her şeyi bilen, en içini bilen bana değer vermiş olacak ki bu değerli olmanın en yüksek halidir. Yani burada ikinci konumuz şu. Değerli olmak ne demektir? Değerli olanın ne olduğunu öğren. Buradan da noktayı şöyle koyuyoruz. Değerli olmak demek Allah'ın istediği gibi yaşamak demek. Dışarıdaki hedonik zevklere hapsolup ya da insanların saygısını kazanma çabalı bir hayat değil. Çünkü insanlar bir anda sizi bırakabilir. Yani bunlar tam böyle kontrolünüze, üzerine hakimiyet kurabildiğiniz şeyler değil. Gelip geçici şeyler, çok kısa ömrü olan şeyler ve belli bir zaman sonra tatmin düzeyi de yok olan şeyler. Neyse. Ee, üçüncü konumuza geçelim. Şimdi öncelikle bu değersizlik hissini nasıl yok etmekle ilgili burası. Şöyle bir konumuz var.
Ee, ben bunu artık defalarca videolarda söyledim. Bizim tamamen duygularımız, hislerimiz işte düşüncelerimize bağlı. Şimdi burada önemli olan değersizlik hissini nasıl e, yok edeceğim cümlesi şunu öncelikle gerektiriyor. Düşüncemi değiştirmem gerekiyor bu konu hakkında. Yani az önce söylediğim gibi hani e, az önce bahsettiğim ne dedik? Değerli olmak ne demektir de işte altında araba yoksan da değerlisin, işte Allah'ın istediği gibi kulsan değerlisin. Bunu dedik değil mi? Yani sen burada düşünceni şuna değiştirmen gerekiyor. Benim altımda, çünkü çok insanın kafasında şu yatıyor. İyi bir işim, işte altımda arabam, şöyle statüm böyle statüm yoksa değersizim. Düşünce bu olunca e tabii ki de duygu da böyle oluyor. Ha, demek ki ben değersizim. Ama burada düşüncenizi düzeltmeniz gerekiyor. Hayır. Tyler Durden ne diyor? Sen altındaki araba değilsin tarzı bir sözü vardı. Yani burada düşüncenizi şu şekilde düzeltmeniz gerekiyor. Ben Allah'a e, iyi bir kul olduğum sürece değerliyim. Diğer şeyler benim kontrolümde değil. Bunlar olabilir, olmayabilir. Bunlar benim değerimi belirleyebilecek şeyler değil. Altında araba yokken de değerli olabilirim tarzı şeyler. E, yani burada bu duygunuzu, değersizlik hissini düzeltmenizi istiyorsan bakış açınızı düzeltmeniz gerekiyor. Ne değerlidir? Değerli olmamak ne demektir? Bu şeyler beni değersiz mi yapar? Tarzı şeyler. Şimdi diğer konumuza geçelim. Ha, bu son konumuz da şey olacak. Bu başarı takıntısı, başarı ideali muhabbeti. Çünkü insanlar hani en başta da anlattığım gibi değerli olmayı, başarılı olmak, başarılı olmayı da bu dünyada böyle e, işte Andrew Tate gibi adamlar olmak, böyle bir sürü araban, villan falan filan olması anlamında alıyor. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer böyle bir idealiniz varsa muhtemelen sürekli değersiz hissedeceksiniz. Çünkü insanların yüzde doksanı belki de doksan dokuzu bir bok alamadan ölecek. Bu videoyu izleyenler de ben de falan hiçbir zaman bu tarz şeylere sahip olamadan öleceğiz. Muhtemelen çok çok yüksek bir ihtimalle. O yüzden bunu bahsetmek istedim. Yani eğer idealiniz buysa tabii ki de değersiz hissedeceksiniz. O halde o yüzden idealinizi az önce söylediğim gibi bilgece bir yaşam, Allah'a iyi bir kul olma yolundaki bir yaşam olarak belirlemeniz gerekiyor. Bu hem e, daha mantıklı hem yapılabilir bir şey hem de size sonsuza kadar ödül verecek bir şey. Buradaki zevklere bir süre sonra alışacaksınız ve bitecek. Zaten birçoğunuz ulaşamayacaksınız. Orası da ayrı bir şey. Son değineceğim konu da, bunu niye not almışım bilmiyorum ama evrenin büyüklüğü yazmışım. Bakınca evrenin büyüklüğüne böyle ateist bir parça, çerçeveden böyle dini falan bir kenara bırakıp e zaten bu kadar koskocaman bir evrende bizim değerimizi belirleyen şey ne oluyor ki din yoksa? Tamamen anlamsız, tamamen değersiziz zaten. Yani burada birkaç şu son konuyu özetleyeyim. Değerli olmak ne demek dedik? Öncelikle her halinde değerli değilsin. Allah'ın istediği gibi kul olduğun sürece değerlisin. Bu değersizlik hissini yok etmen için öncelikle dış dünyayı falan değiştirmeye çalışma. Duygu, şey, düşüncelerini değiştir, bakış açını değiştir. Zaten duyguların değişecektir. E, çoğunluğumuz o televizyonun bize sunduğu başarılı adam ölçütüne uyamadan öleceğiz. E, bir bok olmadan öleceğiz açıkçası. O yüzden bu başarı takıntısını yok etmek gerekiyor. Asıl önemli olanın değerli olmak denen şeyin Allah'ın istediği gibi kul olmak olduğunu anlamamız gerekiyor deyip görüşürüz deyip aşırı sıcak terledim, bay bay.